Seni anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlar. Seni anlatabilmek seni namussuza, halden bilmeze, kahpe yalanı. Ard arda, arda kaç Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadık kaç dedim bahar Hasletinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım Bir o bir bu Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Ok gümesin en ıssız dalgasını Üçmüş bir kibrit çöpüne. Getirmiş ilk sevmeleri, getirmiş öpücükleri. Payı yok apansızının akşamlardan. Bir kade, bir cigara, dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin ömür adıdır. Üşüyorum. Kapama gözlerim.